Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu kataloğumuzda A yüz birin yirmi Mayıs iki bin yirmi bir e, aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Ee, on yedi günlük kapanmanın e, sonrasındaki ilk haftanın e, aktüel indirimler günü olan e, yirmi Mayıs'taki e, indirimler şu şekilde. E, ilk ürünümüz e, Onvo marka e, elli inç büyüklüğündeki Ultra H D Android Smart L E D T V. Bu televizyonu açıkçası arkadaşlar tam fiyat performans ürünü olarak nitelendiriyorum ben. Ee, bir buçuk gigabayt RAM'i, sekiz gigabayt dahili hafızası, ee, ve dört çekirdekli bir işlemcisi var. Dahili uydu alıcısı var, ee, ve L E D T V, e, çözünürlüğü ise dört K olarak e, dizayn edilmiş. E, ekran büyüklüğü elli inç demiştik. elli inç aynı zamanda yüz yirmi yedi ekrana tekabül ediyor. E, aynı zamanda televizyonun işletim sistemi de e, Smart, e, yani Android işletim sistemi var. Android işletim sisteminin olması da e, tabii ki Netflix, YouTube, e, Blue T V veya Amazon Prime gibi uygulamaları e, veya I P T V gibi e, uygulamaları indirerek kullanmanıza da olanak sağlıyor. Bu televizyonun fiyatı, e, peşin fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz lira. E, taksitli fiyatı da, e, yani kredi kartına taksit yaptırmak isterseniz üç bin dört yüz seksen bir lira. E, yani bu televizyon e, fiyat performans ürünü olarak e, değerlendirilebilir. Şahsi görüşüm. Diğer bir televizyon ise e, kırk üç inç e, büyüklüğündeki High Level e, Full H D çözünürlüğündeki Android Smart L E D T V, fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz lira. E, katalogdaki diğer bir ürün e, Reeder marka P on üç Blue Max iki bin yirmi cep telefonu. Bu cep telefonunun özellikleri fena değil. E, altı nokta kırk dokuz inç ekran boyutu var. Ortalamanın üzerinde diyebiliriz. dört gigabayt RAM'i var. altmış dört gigabayt da dahili hafızası var. Bu telefonun e, satış fiyatı ise bin altı yüz doksan dokuz lira. Aynı zamanda arkadaki kameraların dizaynı vesaire de gayet hoş duruyor. E, şimdi diğer ürünler ise beyaz eşyalar. Beyaz eşyalarda e, S E G marka e, No Frost buzdolabı beş yüz yirmi litre öne çıkıyor. iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yine aynı şekilde S E G marka e, beş kilogramlık e, çamaşır makinesi on beş programı var. E, bin dört yüz doksan dokuz lira. E, Flavel e, marka e, üç çekmeceli derin dondurucu ise dokuz yüz kırk dokuz lira.
E, bu hafta birçok e, elektrikli ev aleti, küçük ev aleti ve e, elektronik cihazlar da var. E, Aprilla marka e, kablosuz banyo baskülü doksan dokuz lira. E, Arzum e, blender seti yüz doksan dokuz lira. Kiwi marka Türk kahvesi e, makinesi yetmiş dokuz nokta doksan beş lira. Arzum'un iki bin üç yüz wattlık saç kurutma makinesi doksan dokuz nokta doksan beş lira. E, Aprilla marka saç ve sakal düzeltme makinesi e, elli dokuz elli dokuz doksan beş. Aprilla A E P e, yetmiş sekiz on dört şarjlı epilatör doksan dokuz doksan beş. Aynı zamanda Kiwi e, marka çubuk el blenderı da yetmiş dokuz doksan beşten satışa çıkarılıyor. E, elektronik ürünlerde ise e, Xiaomi marka e, Stick, e, yani bu cihazla e, televizyonunuzu veya H D M I e, girişi olan ekranlarınızı e, Smart T V'ye döndürebilirsiniz. Bunun fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira. Piranha marka akıllı bileklik elli dokuz doksan beş. Philips e, kablolu oyun mouse'u yüz yirmi dokuz lira. Philips e, kablosuz mouse kırk dokuz doksan beş. E, Philips'in kablolu, kablosuz klavye ve mouse seti var. E, bunun fiyatı ise yüz yirmi lira. Şimdi e, katalogdaki diğer bahçe ürünlerine geçelim. E, burada e, askılı salıncak var. Bu salıncağın fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. E, yatarlı üç kişilik salıncak var. E, büyük bahçeler için çok ideal. bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine e, gölgelikli düşük bütçeli bir salıncak da var. E, üç yüz kırk dokuz nokta doksan beş lira olarak satışa çıkarılıyor. Şimdi mobilya ürünlerinde ise e, bu hafta yine birkaç ürüne yer verilmiş. E, dört kapaklı çekmeceli, e, çok amaçlı dolap olarak geçen, e, banyolarda veya mutfaklarda kullanılabilen, e, bir dolap var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz nokta doksan beş. E, sekiz raflı çok amaçlı dolap iki yüz doksan dokuz lira. E, sandalye var. E, düğün sandalyesi olarak geçiyor. E, balkonlarda vesaire de kullanılabilir. E, doksan dokuz nokta doksan beş lira. E, ahşap çubuklu ayakkabılık var. E, otuz dokuz nokta doksan beş lira. Dekoratif beş raflı kitaplık yüz seksen dokuz nokta doksan beş lira. Katalogdaki e, mutfak ürünleri ise şu şekilde. Papilla tava seti üçlü yetmiş beş lira. E, Keramika marka seramik kahvaltı seti on dokuz parça yüz on dokuz nokta doksan beş lira. E, üç buçuk litrelik filtreli sürahi doksan dokuz nokta doksan beş lira.
Ayrıca katalogda birçok taraftar lisanslı pike takımları da mevcut. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaraylı tek kişilik pike takımları otuz dokuz nokta doksan beş lira. Nevresim setleri var yine aynı şekilde tek kişilik elli dokuz nokta doksan beş lira. E, taraftar lisanslı yine Galatasaray, Beşiktaş veya Trab-, e, Fenerbahçeli e, elli dokuz nokta doksan beş lira bornozlar. Katalogdaki diğer ürünler ise şu şekilde.